Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Chat G P T dört üç gün dört gün önce çıktı. Piyasaya sürüldü. Bomba gibi çıktı. Bomba bir gibi geldi. Biz zaten parametrelerinden dolayı merak ediyorduk bu nasıl bir program olacak diye. Bugün zaten e, özelliklerine bakacağız. Tabii e, iki üç gün sonra G P T dörtte etkileşime geçeceğiz. Bugün sadece kısa bir ön bilgilendirme yapmak istiyorum. Burada ne diyor bize? G P T dört diyor, e, ne yapabiliyormuş? Zor problemleri hani büyük bir kesin, daha büyük bir kesintiyle çözebiliyormuş. Problem çözme kabiliyeti ve genel bilgisiyle. Şimdi yaratıcıymış da bu G P T dördümüz. Daha yaratıcıymış ve diyor ki daha işbirlikçi diyor öncesinden diyor. Çok garip. Bunda benim en çok ilgimi çeken özelliği, bakın biz buna e, resim girdisi girebiliyoruz. Bakın Chat G P T bunu kabul etmiyordu ama yani üç buçuk versiyonu, üç nokta beş versiyonu kabul etmiyordu ama üç buçuk garip oldu. üç nokta beş versiyonu bunu kabul etmiyordu ama şu an G P T dört bu dördüncü versiyonu bunu kabul ediyormuş ve daha fazla context girebilmemize izin veriyor. Yaklaşık olarak yirmi beş bin kelime biz Chat G P T dörde girebilme olanağına sahibiz. Şimdi burada bazı girdiler yapmış. Tamam. Bunlara baktık. Bazı şeyler yapmış. Tamam. Following research path from G P T, G P T two and G P T or deep learning approach leverages more data and more. Yani burada da şey diyor, hani yaptığımız araştırmalarda G P T'den G P T dörde kadar bizim derin öğrenme sürecimiz ne yapıyor? Daha fazla veriye ve daha fazla hani hesaplamaya ulaştı ve niçin yapmışlar bunu? Hani daha fazla bir şey yapmışlar aslında. Dil modeli daha hani erişilebilir dil modeli, daha mantıklı, daha tutarlı bir dil modeli yapmışlar. Baktığınız zaman gerçekten de G P T'nin ben Translate olarak Google Çeviri'den ziyade neyi kullanıyorum? G P T'yi kullanıyorum. ChatGPT'yi hep kullanıyorum. Yani ben ChatGPT kavramıyla yaklaşık yedi aydır bütünleştim ve yedi aydır translate'lerimin hepsini ChatGPT üzerinden yapıyorum. Gerçekten Google'ın hani yaptığı yapay zekadan büyük bir iş yapıyorlar. Çünkü bununla mesela Google'ın ee, pardon Microsoft'un, yani Google çeviriye geçelim. Şimdi Microsoft'ta bir e, yapay zeka programı ortaya koyacaktı ama bunu OpenAI gibi halka açık yapmadı. Neden? Dedi ki ben rezil olmak istemiyorum dedi. Ama OpenAI bunları ne yapmadı? Yani e, kibar bir kelime kullanmak istiyorum ama ya sallamadı diyelim.
Takmadılar ve şöyle bir şey yaptılar. Halka açık yaptılar. Yani sen halka açık yaptığın zaman senin bir filtreleme yöntemin var değil mi? Zaten siz ChatGPT'ye de bunu sorarsanız yapıyor. Yani ben ona bir şey yazıyorum ve o benden bir şeyler öğreniyor. Ben dediğimde ya diyorum, sen benden sürekli bir şeyler öğreniyorsun. Ben sana bir şeyler yazıyorum. Ve ya ben kötü amaçlı birisiysem ve sen bir yapay zeka olarak kötü amaçlı şeyleri öğrenirsen dedim. Bir filtreleme yöntemleri var zaten bunların. Hani etik diye bir fit, etik filtreleme var. Yani bu ChatGPT öğreneceği şeyleri zaten etik filtreleme sayesinde öğreniyor. Ben bir şey yazdığımda bunları zaten adam ne yapıyor? Teker teker öğreniyor ve etik filtreden geçerse oluyor. Yani öğreniyor zaten. Şu an benden öğrendikleri şey zaten ne oldu? G P T dörde geçti veya diğer kullanıcılardan yaptıkları etik filtrelerden geçen şeyler G P T dörde geçti. Ama zaten bu yapay zeka sistemleri ne yapılıyor? Günden güne, günden güne zaten güncelleniyor mesela. Hani ChatGPT zaten günlük olarak güncelleniyor ama en büyük güncellemesini şu an G P T dört de aldı. Ondan önceki en büyük güncellemesi neydi? iki bin yirmi bir yılında olmuştu ve G P T üç buçuk çıkmıştı. Şimdi ee, Bing'i de deneyeceğiz birazdan. ChatGPT'yi de deneyeceğiz. Şimdi Bing ile tabii ChatGPT arasındaki bir farktan bahsetmek istiyorum. Ee, şöyle bir şey var. Mesela ben Bing'e bir tane matematik sorusu çözdürdüm. Üniversite sınavında çıkan İngilizce bir matematik sorusu çözdürdüm. Kümelerle alakalı. Mesela ChatGPT bunu yapamadı. Yanlış cevap verdi. Yaptı ama yanlış cevap verdi mesela. Ben Bing'in e, o soruyu yapmasına çok şaşırdım mesela. Şimdi soruyu paylaşamıyorum tabii üniversite sınavında dahil olduğu için. E, ona gerçekten şaşırmıştım. Ama Bing'in de tabii bazı mesela kıstaslar var. Mesela güncel bilgi hakkında mesela bugün günlerden ne diyorum? Bugün günlerden ne diyelim mesela. Mesela bazen atıyor sistemden. Garip bir sistem Bing'de mesela. Yani anlamış değilim. Merhaba, bugün bugün günlerden Perşembe. Hangi tarih ve yıldayız mesela? Tarih ve yıldayız dedim. Bugün on altı Mart iki bin yirmi üç. Güncel verileri çekebiliyor. Şimdi diyorum ki mesela senin bir cevap veriyor, bir cevap vermiyor. Garip bir sistem. Algoritmalar hangi yılda en son güncellenmesini aldı? Tamam mı? Aldı. Benim merak ettiğim konu şu. Benim merak ettiğim konu şu. Atmasın diye biraz kibarlaşıyoruz, bakalım bilecek mi? Benim merak ettiğim konu şu. Ee, bir şey açıklık getirmek. Bir şey açık. Biraz daha, daha dolaylı yazalım mı? Mesela diyelim. E, mesela bir yap e, arama motorları motorları kendini her zaman güncel tutmak zorunda. Güncel tutmak zorundadır. Ne algoritmalar? Benim algoritma.
Senin algoritmaların, algoritmaların ee, sürekli büyük olarak güncellenen, büyük güncelleme alamayacağına göre, güncelleme alamayacağına göre, alamayacağına göre sen internetteki hangi yıldaki tüm verilere erişebiliyorsun? Yani erişebiliyorsun yani. Karışık bir soru sorduk. Bakalım ne cevap verecek. Düşünecek bu. Şimdi Chat G P T kullanıcıya göre yavaş. Çok yüksek talep var Chat G P T. Bing gibi de değil yani. İşte bana diyor ki hani talep listesine, bekleme listesine alınıyor. Tak diye yaptım. Bakın. Yemedim. Garip bir sistem. Yani sormak istediğim soru, algoritmaların iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılının verilerini alabiliyor mu? Yani buna cevap verirsin yani. Sanki istihbarat bilgisi istiyoruz adamdan. Alamıyorsun, ben de biliyorum yani. Allah'ım yarabbim, saçma bir sistem yani. Cevap vermek istemiyormuş paşama bak. Sana ne yüklüyorsa iki bin yirmi üç yılında mesela tarihi her gün demek ki güncelliyorlar ki alıyorsun. Anahtar kelime yaptı. Meaning arıyor. Arap baba Arap. Bing'i hiç beğenmedim. Gözüm tutmadı. Problem solving kabiliyeti belki şeyden daha iyidir. Problem çözme kabiliyeti ChatGPT'den ama yok. Evet. Geç, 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 geç. Geç. Şimdi gelsen benim şeyime. ChatGPT. Algoritmaların güncelliği. Bakın bunun dil bilgisi çok iyi. Güzel eğitmişler. Kim eğittiyse gerçekten iyi eğitmiş. Tamam. Tamam, arama motorlarını zaten sürekli olarak güncelleneni biz de biliyoruz. Facebook'ta para kazanıyor. Haber algoritması güzel olmakta ama sen bir yapay zekasın. Sen algoritmanı büyük bir şekilde güncelleyemezsin. Bing de öyle. ChatGPT de öyle. Tabii ki de minik minik algoritma güncellemeleri yapıyor. Mesela tarih algoritmasını mesela mesela sen diyelim sen bugünün tarihini biliyorsun değil mi? Bugünün tarihini nasıl biliyorsun? Biliyorsun. Mesela bu sorudan ne anlayacağım mesela ben böyle. Hmm.
Tamam, diyor ki benim veri tabanımda günümün tarihi ve saati kaydedilmiş durumunda. Ama verileri iki bin yirmi iki yılına kadardır. Ama veri tabanında ne var bu algoritmanın? Hmm. Sürekli güncellenen bir saat dilimi varmış orada veri tabanında. Çok güzel. Şimdi bizim bu adama öğrettiğimiz sistemler de zaten bunun veri tabanında. Peki sana öğretilen bilgilerin bilgiler de mi veri tabanında diyelim? Yani veri tabanında. Benim eğitimim sırasında öğrendiğim bilgiler veri tabanında bulunur. Ancak bu bilgiler benimle etkileşimde bulunan kullanıcılardan istekli olarak öğrenilir. Evet, bunlar da veri tabanına alıyor zaten. Bakın soruları da veri tabanında tutuyormuş şu an. Yani çok büyük aslında bir yer kaplıyoruz. Peki benden bu kadar veri alman, bu kadar veri alman Open A I'da bir veri donanım sorununa yol açmıyor mu diyelim. Sana cevap verecek. Sonuçta bir veri tutuyorsun. Fiziksel olarak nasıl tutacaksın bu veriyi? Büyük kapasiteler var. Tamam, sağlanıyor, biz de biliyoruz. Yani güçlü sunucular barındırıyor ama milyonlarca insan kullanıyor bunu, belki milyarlarca. Hmm. İşlenmesi ve güncellenmesi için yeterli kaynaklara sahipmiş zaten. Yani koskoca OpenAI. <laughs> Bizim de sorduğumuz soru soru mu? Çok garip. Ama senin diyelim mesela senin iki bin yirmi üç yılına ait de güncellenmiş, güncellenmiş verilerin bulunuyor az da olsa değil mi diyelim verilerin. Bulunuyor değil mi az? Mesela bu e, Bing'le biz böyle bir etkileşime giremiyoruz. ChatGPT çok farklı bir sistem. Paşam soru beğenmiyor. Atıyor biri sistemden. Bak benim veri tabanımda iki bin yirmi bir yılı verilerim bulunuyor ve bu veriler bana eğitim sırasında kullandırıldı. Ancak benim veri tabanım düzenli olarak güncelleniyor. Tamam. Hmm. Veri tabanının güncelleniyorsa böyle yapılıyor. Ancak veri tabanının güncellenmesi benim kontrolüm dışında gerçekleşiyor. Ne zaman tanımlı olunca belirleniyor.
Evet, yani elindeki veri tabanlarıyla peki sorulara nasıl cevap vereceğin, bunu zaten derslerimizde öğrenmiştik. Onların da tabii ki de cevap vereceğin senin elinde değil mi? Yani dolaylı olarak aslında onun elinde. Doğrudan değil. Çünkü veri yüklüyorsun, onlarla cevap veriyor. İstediğimiz cevabın olması lazım. Yani verilen cevap. Bakalım ne diyecek. Benim yanıtlarım benim veri tabanımda depolanan bilgiler ve eğitim sırasında öğrendiği bilgilere dayanır. Sorulan sorunun anlamını ve içeriğini anladıktan sonra veri tabanındaki bilgileri ve algoritmaları kullanarak. Evet, dolaylı olarak. Evet, güzel bir cevaptı bu. Çok güzel öğrendim. Yani şimdi bu veriyi sen mesela şey öğretiyorsun, matematikte kümeler konusunu öğretiyorsun. Aynı bizim gibi düşünün. E, ne yapıyor bu? Öğreniyor, ya rakam koyuyor, bir şey koyuyor. Cevabı tak diye karşına koyuyor aslında. Veri tabanı bu. Hani arama motorlarından farkı. Ve arama motoruna baktığımız zaman bakın Bing G P T dördü kullanılıyor. Hiç alakası yani çok saçma, hiç beğenmedim e, bunu. Yani tamam, bu bunun şey özelliği güzel mesela. Hangi kaynaklardan araştırma yaptığını internetteki bunlara bakın gösteriyor hani güncel olarak ve bu hani e, iki bin yirmi iki yılının şeylerine erişiyor bu arada. E, nasıl diyeyim size, verilerine hani bunlar en son bu Bing galiba iki bin yirmi iki yılında güncellenmiş ama zaten tarih bilgisi sürekli veri tabanından dolayı güncelleniyor. Ve araştırma yaparken internette hani o yılki mesela yazılım mağarası nokta com'un e, iki bin yirmi iki yılındaki verilerine tamamıyla erişebiliyor. Yani buradaki veri güncellendiği zaman eğer güncellemediyse ona erişemez. Sürekli bunların algoritmaları gelişmiyor. Çünkü bunlar yapay zeka. Bunların algoritmaları arama motorları gibi değil. Bir de ihtiyaç yok çok fazla. Arama motoru sürekli kendini güncellemek zorunda ki biri bir veri girdiği zaman, atıyorum bir siteye girdiği zaman onun ön plana çıkması için ne yapılması lazım? O verilerin önemli anlamda ön plana çıkması lazım. Ama şunu dürüstlükle gerçekten söyleyebilirim. Chat G P T dört büyük bir yankı uyandıracak. Çünkü şu an e, ücretli olarak sunuyorlar. Yaklaşık yirmi dolar civarında, yani üç yüz seksen Türk lirası. Onunla da alakalı bir videomuz olacak ama e, hani bu görsel veri olması, hani girdi olması benim çok hoşuma gitti. Görsel veri veriyorsun ve o, o görsele göre cevap veriyor. Yani çok farklı bir şey yani görsel okuma özelliği. Ee, bakalım nasıl bir özelliklere sahip. Diğer videolarımıza geliştireceğiz. Bununla alakalı kısa bir ön bilgilendirme videosu olarak düşünebilirsiniz. Hem de sizin yapay zeka dersinize yardımcı olması için bunu yapmak istedim. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.